Uzman Coin'den herkese merhaba. Ben Simay Ergin. Tarih 20 Kasım Perşembe. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. Piyasalarda merakla beklenen Nvidia bilançosu açıklandı. Dünyanın en değerli şirketinin 3. çeyrek rakamları beklentilerin üzerinde geldi. Buna göre 3. çeyrek gelirleri 57 milyar dolar oldu. Tahminlerse 55.2 milyar dolar düzeyindeydi. İyi gelen bilançonun ardından kripto paralar da hareketlendi. 89 bin dolar seviyelerinde işlem gören Bitcoin ilk dakikalarda 91 bin doların üzerine çıktı. Kripto paralara yönelik araştırma ve raporlarıyla bilinen K33 şirketi kritik bir uyarı yaptı. Bitcoin fiyatının düşmesiyle birlikte önemli seviyede long pozisyon açılmış olmasına dikkat çekti. K33'e göre bu durum Nisan ayından beri görülmemiş seviyelerde seyrediyor. Konuya ilişkin raporda yatırımcıların adeta düşen bıçağı tutmaya çalıştıklarını belirterek şöyle denildi. Gittikçe artan fonlama oranları 6 ayın dibine inen fiyatların yeniden sıçrama yapması umuduyla girilen uzun pozisyonlara işaret ediyor. Ancak bu sıçrama gelmedi. Şimdi de bu kaldıraçlı pozisyonlar adeta bir likidasyon yüküne dönüştü. Yaşanacak muhtemel likidasyonlar volatiliteyi artıracaktır. Şirket, Bitcoin'in 86 veya 84 bin dolar seviyelerinde dip yapabileceğini tahmin ediyor. Ethereum'un kurucu ismi Vitalik Buterin, kripto sektöründe yıllardır tartışılan kuantum tehlikesine değindi. Arjantin'de düzenlenen DevConnect etkinliğinde konuşan Buterin, 2028 ABD başkanlık seçiminden önce kuantum bilgisayarlar bu şifrelemeyi kırabilecek düzeye gelebilir. Bu gerçekleşirse bugünkü tüm özel ya da açık anahtar mantığı çöker. Ethereum'un 4 yıl içinde kuantuma dayanıklı kriptografiye geçme zorunluluğu var. Bunun için ekosistem içerisinde bir koordinasyon da gerekiyor dedi. Birleşik Arap Emirlikleri Devlet Fonu olan Abu Dhabi Yatırım Konseyi, Bitcoin'deki yatırımını 3 kattan fazla artırdı. Üçüncü çeyrek verilerine göre fon, BlackRock'ın Spot Bitcoin ETF'inde 518 milyon dolar değerinde 8 milyon adet hisse sahibi. Bir önceki çeyrekte bu rakam 2.4 milyon hisseydi. Abu Dhabi Yatırım Konseyi, Bloomberg'e yaptığı açıklamada Bitcoin'i altına benzer bir değer deposu olarak gördüklerini belirtti. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yarın yine yeni gelişmelerle görüşmek üzere. Hoşçakalın.